Ne güzel.
Nasıldı? Muhteşemdi değil mi?
Çok güzeldi, çok keyif aldım. Buradaki insanlar gerçekten mükemmel. Gerçi sırf buradan değil, bayağı uzak yerlerden de gelenler olmuş duyduğuma göre.
Viyana, Salzburg.
Çok güzel bir duygu. Çünkü Avrupa'daki vatandaşlarımız bana çok sıcak ve yakın geliyorlar. Kendimi çok onlarda buluyorum. Ben de çocukken Almanya'da doğup 4 yaşına kadar yaşadığım için gönül isterdi ki çok daha uzun yıllar yaşamak ama onlara bir nebze olsun Türkiye'den toprak tadı getiriyorum. Burada paylaşıyoruz, keyif aldık, eğlendik.
Peki sana göre Türkiye'deki hayranlarınla Avrupa'daki, yurt dışındaki hayranların arasında fark nedir?
Fark olarak nitelendirmemek lazım. Orada bir anda 100.000 kişi konser veriyoruz festivallerde. Burada daha çok salonlarda ve diskolarda konser veriyoruz. Maksimum ulaştığımız seyirci 6.000, 7.000. Ama coşku aynı. Yani 100.000 kişi...
Avrupa'dakiler biraz daha vatan özlemi var.
Evet, onları kendim gibi çok yakın hissediyorum onlara kendimi. Herhalde bu ortak noktamız bizi bir araya getiriyor.
Çok güzel, çok kalabalık, çok eğlenceli, eğleniyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Çok mu seviyorsun?
Aşırı derecede.
Şarkılarını değil mi?
Hepsini biliyorum.
Çok süper bir eğlence. Doğuş aramıza gelecek. İnanın yine bir Ali Tarakçı organizasyonu. Çok süper bir organizasyon. Burada emeği geçen başta Ali Tarakçı'ya çok teşekkür ediyorum. Çünkü kitle fazla, insanlar kalabalık. Herkes eğleniyor. Çok teşekkür ederim tekrar.
Vallahi eğlencenin kalbi yine Linz'de atıyor. Ali Tarakçı'ya teşekkür ediyoruz.
Biz de size verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Vallahi ortam çok güzel, gençler eğleniyorlar. Ayda bir defa, iki ayda bir defa böyle organizeleri yaptığınız için biz size teşekkür ediyoruz.
Bayağı bir güzel eğleniyoruz. Umarım daha da çok böyle eğlenceler olur. Bizim için daha iyi olur, Türk gençlerimiz için. Daha çok hani olmasını isteriz.
SPÖ'nün organize ettiği, daha doğrusu büyük destek verdiği bir gece.
Evet, burada bizimle oldukları için çok teşekkür ediyoruz ve çok güzel bir ortam içindeyiz, görüyorsunuz. Tıklım tıklım dolu. Gençler çok güzel bir şekilde eğleniyor ve böyle şeyleri devamlı yaşamak istiyoruz, devamlı görmek istiyoruz.
Çok güzel buldum, süper eğleniyoruz. Çok güzel.
Böyle eğlenceler sık sık olmalı mı?
Bence olmalı. Çok güzel.
Gecenin kalbinin attığı Moody Club, Avusturya Ekspres magazin köşesini sundu.
Sevgili canlar, böyle kalabalık bir kitleyle buraya gelmeniz gerçekten çok sevindirici.
Linz Alevi Kültür Birliği'nin dernek açılışı gerçekleşti.
Linz Alevi Kültür Birliği Derneği yaklaşık olarak 3 aylık çalışmasının sonucunda dernek açılışını gerçekleştirdi.
Yaptığımızdan dolayı sevgili Veysel Çankaya ve yöneticilerini ve Linz Alevi Kültür Derneği'ni kutluyorum Avusturya Aleviler Federasyonu.
Açılışa AABF Genel Başkanı Mehmet Ali Çankaya, Genel Başkan Yardımcısı Deniz Karabulut, Federasyon İnanç Kurumu üye dedelerinden Kazım Akbaba, Ercan Sinci, Mehmet Mercan ve Yukarı Avusturya'da var olan Wels Alevi Derneği ve Perg Alevi Derneklerinden davetliler katıldı.
Bu kısa sürede olduğu için bugün eksiklik ama bu giderilecektir, en kısa zamanda giderilecektir.
Katılımın yoğun olduğu derneğin açılışı bir dakikalık saygı duruşuyla başladı.
Alevi sorunların dünyada tartışıldığı bir ortamda kendiliğinden örgütlenme olmuyor. Aleviler dünya konjonktüründe kendi yerini bulduğundan dolayı, haklı davalara sahip çıktıklarından dolayı o davaların arkasına takılmak isteyen Alevi canlarımızın böyle bir örgütlenme modelini seçtiklerinden dolayı Linz Alevi örgütlenmesi çok farklı bir örgütlenme olarak görüyorum.
Açılış katılımcıların da düşünceleri alınarak son buldu.
Tüm Alevi canlarımızın bu tüm oluşumlardan yana olacaklarına inanıyorum. Çünkü yalnız o bölgelerde Aleviler yaşadı diye böyle bir dernekleri kurma ihtiyacından ziyade bir de aynı zamanda kendi yaşadığı ülkelerde, kendi yaşadığı şehirlerde, kasabalarda artık Avrupa'nın köşelerinde ve kasabalarında söz sahibi olmak da istiyorlar. Dolayısıyla aynı zamanda da göçmenler. Dolayısıyla burada hem siyasal üretimde, tüketimde söz sahibi olması açısından da önem taşıyor bu derneklerin kurulmasında.
Tüm Alevi toplumuna, Avusturya'da yaşayan tüm diğer toplumlara hayırlı olsun. Avusturya'da yaşayan Aleviler geçmişte olduğu gibi bugün de kendi mücadelelerine sahip çıktıklarını bugün göstermiş oldular. Aynı zamanda Avusturya'daki diğer toplumlarla da uyum içerisinde yaşadıklarının bugün bir örneğini sergiliyorlar. Hepimize hayırlı olsun.
Çok mutluyum. Çok uzun zamandır beklediğimiz, üzerinde çok tartıştığımız, çok istediğimiz bir dernekti Alevi olduğum için. Şahsen ailem 20 yıldır, ben 14 yıldır hiç derneğimizin olmadığından, sosyal yaşantımızın da hep kısıtlı olarak geçtiğinden, yani hep bir şeyimiz tarafımız eksik gibiydi. Şimdi o eksiklik giderildi.
Geç de olsa bir Alevi Derneği'nin açılışına vesile olduk. Bundan dolayı çok mutluyuz, çok huzurluyuz. Dolayısıyla herkesin kendi inancıyla ilgili, herkesin kendi inancını yaşaması gibi bir sorunla karşı karşıyayız. Biz de bu ülkede, Avusturya'da kendi inancımızı, kültürümüzü daha iyi yaşamak ve kendi çocuklarımıza aktarmak için böyle bir girişimde bulunduk. Bunun için de çok mutluyuz.
İlticacıları da yakından ilgilendiren iltica yasasında değişiklik yapıldı.
Yukarı Avusturya Linz'de vatandaşlarımıza sosyal danışmanlık hizmeti veren Migrare birçok kez programımız aracılığı ile yeni yasa ve kanunlar konusunda vatandaşlarımızı bilgilendirmişti.
Aynı zamanda yabancılar, aynı zamanda polis yasasında da değişiklikler getirildi. Polis yasasında yapılan değişiklikler de yani o kadar pek insanlarımızı yakından ilgilendirecek ve onları rahatsız edecek bir olumsuz gelişme.
Migrare Sosyal Danışmanlarından Ahmet Kaya, yürürlüğe giren yeni yasa ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Bugün yine yeni yabancı Türk vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren konular üzerine uzman kişilerle görüşeceğiz. Sayın Ahmet Kaya yanımızda. Birinci olarak bizi vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren oturum yasası değişikliği var. Bize kısa bilgiler verebilir misiniz?
Tabii teşekkür ederim. Bu sorunuz için önemli bir soru. 1 Nisan 2009 tarihinden itibaren oturum yasasında yapılan değişiklik nedeni vizeyle oturan yurttaşlarımız için önemli, dikkat edilmesi gereken önemli konuları ihtiva ediyor. Bu nedenle bilhassa şu andaki ya bugünden itibaren 1 Nisan 2009 tarihinden itibaren yürürlüğe giren yasa gereği artık vizeyle uzatmalar vizelerin bitiminden önce yapılması gerekir. Herhangi bir nedenle yani bu vizelerinin mevcut olan, geçerli olan vizelerinin gününü geçiren kişilerin müracaatları Avusturya'da yapılmayacak. O kişiler mutlaka Avusturya'yı terk etmeleri gerekir ve Türkiye'de Avusturya Konsolosluğu'nda sanki Avusturya'ya ilk gelenler gibi müracaat etmeleri gerekir. Bu da hem maddi olarak hem de yani Avusturya'daki oturum haklarını kaybetmelerine kadar yani neticeler doğurabilir. Bizim tavsiyemiz insan yukarı Avusturya'daki yaşayan ve vize yasasına tabi olan insanlarımızın vizelerinin geçmeden uzattırmaları için müracaat etmelerini önemli vurgulamak istiyoruz.
Yani oturumu bitmiş vatandaşlarımız kesinlikle buradan vize alamayacaklar. Türkiye'ye konsolosluğa gitmeleri gerekiyor. Kısa ve net.
Evet, çok çok güzel, iki kez daha yani herkesin anlayacağı bir şekilde özetlemiş oldunuz. Evet, yani ilticacıları çok yakından ilgilendiren değişiklik şu şekilde: 2004 Mayıs 1'inden 1 Mayıs 2004'ten önce Avusturya'ya gelip iltica etmiş, ilticacı konumunda olan kişilerin yani vize başvuruları Avusturya'da yapma imkanı olabilecek. Fakat dikkat etmeleri gereken mutlaka yani vize başvurularını yapacak ilticacı konumunda olan arkadaşların vize işlemlerinin bitmiş olması gerekir. Bunu çok önemseyerek vurgulamak isterim. İltica işlemleri devam eden kişiler vize başvurma imkanları olmayacak. Bu durumda yani bu yasa hakkında somut ve doğru bilgilendirilmek istiyorlarsa bizim tavsiyemiz yani her önüne gelenden değil, varsa iltica konumda olan arkadaşların kendi avukatlarına başvurarak onlarla istişare etmelerini veyahut yani danışma bürolarına başvurarak bu konuda kendi konumlarıyla ilgili bilgi almaları tavsiye ederiz. Çünkü yasa öngörüyor ki yani kişinin, bireyin 4-5 çeşit vizeye başvurma olanağı var. Onun için her bireyin konumu farklı olarak değerlendirecektir ve farklı vize başvuru yapılması gerekecektir. O nedenle yani bu önerimizin dikkate alınmasını yani arkadaşlarımızdan, bu durumda olan arkadaşlarından ve bu kanundan yararlanmak isteyen arkadaşlarımızın dikkat etmesini önemsiyoruz ve tavsiye ediyoruz.
Bir Avusturya Ekspres bölümümüzün daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte sizlerle buluşmak umuduyla hoşça kalın.